Amerika'ya geldiniz, bir şekilde geldiniz ve kaldınız. Ama daha sonrasında ne yapmanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Bu gibi sorular Amerika'ya gelmeyi düşünen herkesin aklını illa bir iki kere kurcalamıştır, değil mi? Bugün bu videoyla bu sorunların hepsine cevap buluyoruz. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Bu video bir şekilde çalışma izni olsun olmasın, sınırdan geçmiş olsun olmasın, nasıl geldiği önemsiz bir şekilde tamamen objektif ve tarafsız bir rehber niteliğinde olacak. Rehber demek istemiyorum, insanları yönlendirmiş gibi olmayayım. Ama baktığınız zaman durum bu şekilde. Peki şimdi düşünelim bir. Amerika'ya geldiniz. Belli bir para harcayıp geldiniz. En kötü ihtimalle uçak bileti harcadınız ve eksi de başladınız, değil mi? Peki ne yapmanız gerekiyor? İlk olarak sizlere bir iki tane önerim olacak. Keşke yapsaydım dediğim şeyler de oldu. İyi ki yapmışım dediğim şeyler de oldu. Bunlardan bahsederek başlayalım. İlk maddemiz arkadaşlar, geldiniz, paranız yok. Paranız yoksa yapacağınız şey şu. Birinci sorunumuz barınma. Arabada yaşayın diye tavsiyeler veren insanlar var. Bunları görüyorum. Ben kesinlikle bunun karşısında duran biriyim. Çünkü siz buraya daha iyi bir hayat yaşamak için geldiniz. Günün sonunda daha iyi bir hayat yaşamak sizin tek amacınız, değil mi? Böyle olduğunda araba gibi seçenekleri direkt elememiz gerekiyor. Bunun bazı yasal sebepleri de var. Bunlara bahsedip canınızı hani böyle sıkmak, videoyu uzatmak istemiyorum. Kısa ve öz bir içerik olsun. Ama en başlıca sebebi bir adresiniz yok. Ve adres Amerika'da önemli bir şey. Araba yerine ilk başlarda paylaşımlı oda düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum. Her yerde vardır, yani tüm eyaletlerde vardır bu. Eyaletlerin Facebook'ta yaşayanlar grubu oluyor. Bu yaşayanlar grubuna girin arkadaşlar. Bakın, paylaşımlı oda arayan insanlar var mı? Veya odasını kiraya veren insanlar var mı? Bu şekilde normal, mesela normal bir evin kirası iki bin dolarsa ya da mesela bir artı bir bir evden bahsedelim. bir artı sıfır hatta bin üç yüz bin dört yüz dolar. Bu parayı vermeden neredeyse yarı fiyatına yedi yüz dolara normal bir şekilde oda kiralayabilirsiniz ve bu kiraladığınız odada yaşayabilirsiniz. İkinci kesinlikle yapmanız gereken ama benim çok sevmediğim bir şey var. Uber, doordash, Lyft gibi uygulamalar. Geldiğinizde genel olarak ortama adapte olana kadar bir iş bulmanız birazcık zor açıkçası. İngilizceniz yeterli seviyede olmayabilir. Bunun haricinde işte genel olarak, e, nasıl diyeyim, giyim kuşam olsun, genel olarak duruş olsun, hani nerede nasıl davranacağını bilmemeniz çok normal. Çünkü burada farklı bir kültür, farklı bir ülke sonuç olarak. Bu gibi durumlarda Uber, doordash, Lyft'le başlıyorsunuz. Bunu yapabilmek için bir ehliyete ihtiyacınız var. Buraya bir şekilde geldiyseniz ehliyet alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ehliyet aldıktan sonra bu uygulamalara kolaylıkla başlayabilirsiniz. Başlangıçta ne yapılabilir? Bir beş yüz dolar civarında bir kenarda paranız varsa, örnek veriyorum, Uber üzerinden araba kiralanabilir. Haftalık iki yüz elli üç yüz dolar arasında değişiyor benim bulunduğum bölgede. Ben Denver, Colorado'da yaşıyorum. Buna göre hani, e, karşılaştırma yapalım. Kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Benim yaşadığım şehir biraz daha pahalı bir şehir. Belki başka şehirlerde daha ucuz oluyordur.
Bir araba kiralayıp, arabayı kiraladığınız zaman sigorta ödemenize gerek yok, registration ödemenize gerek yok, hiçbir şey ödemenize gerek yok. Arabanın parasını verdikten sonra araba tamamen kiraladığınız süre boyunca sizin. İster yakın ister yıkın. Yakarsanız sigortası var, karşılar. Yani öyle bir durum. E şimdi bu durumda beş yüz dolar civarında bir para arabaya masraf gitti diyelim. Çünkü üç yüz dolar arabayı kiraladınız. En az yüz dolar civarında bir sigorta çıkacaktır. Belki daha bile fazla. O suyla bu suyla, e, işte elektriğiyle veya benzinli araba aldıysanız benziniyle beş yüz dolar diyelim. beş yüz dolar kenarda varsa paranız hazır. Bunu sermaye yapıp Uber'e başlarsanız haftalık düzgün çalışmanın sonucunda çok rahat bu paranın iki katını çıkarabilirsiniz. Nasıl olur? beş yüz dolar kazandınız, beş yüz dolar verdiniz, arabayı sıfırladınız, bir beş yüz daha yaptınız. Bu sizin cebinize kalır haftalık bazda. Baktığınızda da aylık iki bin dolar civarında bir para olur. Ve Uber, doordash, Lyft gibi uygulamaların en büyük artılarından biri vergiyi anında kesmemesi. Sene sonunda vergi borcunuz çıkıyor ve bu vergiyi ödüyorsunuz. E bu da ne işe yarıyor? Yeni gelen birisinin çok fazla maddi durumu olmayacağı için vergi ödemeyip direkt parayı cebine alıp senenin sonunda birazcık işleri düzene soktuktan sonra bu vergiyi ödemesi mümkün kılınıyor. Bunun haricinde önerebileceğim Craigslist gibi uygulamalar var. Bu uygulamalardan günlük size saatlik ücret veren ve günün sonunda paranızı ödeyen böyle şipşak işler bulabilirsiniz. Örneğin ne oluyor? Bahçeyi bi-, biçmenizi istiyorlar veya bir restoran anlık olarak çalışan arıyor. Hemen Craigslist üstünden size ulaşabilirler. Bunu da gözünün önünde bulundurmanızı öneririm. Günlük mesela böyle bir şipşak iş çıksa yüz dolar, yüz dolar, yüz dolardır. Haftada iki gün yapsanız haftalık iki yüz dolar, ayda sekiz yüz dolar odanızın kirası çıkmış olur, örnek veriyorum. Ve bu sayede hani daha fazla kazanç elde edebilirsiniz. Başlarda aslında birazcık sürünme aşamaları olacak. Herkes için bu. Yani istersen bir milyon dolar parayla gel. Yine de buraya alışana kadar, kültüre alışana kadar bir dönem bir sürünme, bir depresyon olacak. Depresyon herkes geçiriyor. Ben de geçirdim. Yani bu sizin canınızı sıkmasın. Bir sürenin sonunda bu depresyonu atlatıyorsunuz. Bu da çok normal bir şey. Sevdiklerinizden uzaktasınız, ailenizden uzaktasınız, bilmediğiniz bir ülke, bilmediğiniz bir kültür, tek başınasınız ve büyük ihtimalle Türkiye'ye istediğiniz gibi dönemeyeceksiniz. Dönerseniz çünkü bir daha Amerika'ya giremeyeceksiniz. Hangi yolla geldiğinize göre değişir tabii ki de bu. E, durum böyle olunca insanlar depresyona giriyor. O yüzden ben genel olarak hani şuna benzetiyorum. Amerika'ya ilk geliş ve ilk kalıştan sonraki bir altı sekiz ay boyunca şöyle birazcık aşağı gidiyorsunuz psikolojik olarak. Maddi olarak da çok azıcık yukarı çıkmaya başlıyorsun. Asıl o bu zorlu periyodu atlattıktan sonra aslında kolaylıklar başlıyor. Kolaylıklardan kastım ne? Örnek veriyorum. İşte genel olarak düzeni öğreniyorsunuz. Düzeni öğrendiğiniz için işleriniz hızlılaşıyor. Daha fazla insan tanıyorsunuz. İnsan tanıdığınız için sosyalleşiyorsunuz. Ya tabii bu ilk başta gelenler için sosyalleşmek biraz daha zor olabilir. Gerek dil, gerek kültür ayrımından dolayı. Ama günün sonunda siz de bu kıvama, bu insanların olduğu hale geliyorsunuz. Bu sebepten dolayı sekizinci Ya bir yıl diyelim düz hesap. Bir yılın sonunda aslında siz Amerika'da ben yaşıyorum diye demeye başlıyorsunuz. Amerikalı gibi hissetmeye başlıyorsunuz belki de. Yani benim gözlemlerim, kendi üzerimden yaptığım çıkarımlar bu yönde. İlk bir yıl bir alışma süreciydi. Dönsem mi? Kaldım ama ne yapacağım vesaire. Değer miydi? Kıbrıs'ta da okulumu bitirebilirdim. Ben okul için kaldım. E, böyle olunca çok şey değişiyor yani. Birinci yılın sonunda artık diyorsunuz ki tamam, ben burayı sevmeye başladım, insanlara alıştım, kültüre alıştım, ona alıştım, buna alıştım. Durum böyle olunca da doğal olarak dediğim gibi insanlar biraz daha rahatlamaya başlıyor. Birinci yılı bitirdikten sonra da ben daha o aşamaya gelemedim ama çevremdeki insanlardan gördüğüm kadarıyla artık ikinci yılda bir kurulu düzen haline giriyorsunuz. Aslında bu birinci yılın bitiminde, on iki ayın sonunda artık kurulu düzeniniz oturmaya başlıyor. İkinci yılda da artık tamamen her şeyiniz yoluna girmiş oluyor. Olmalı daha doğrusu. Eğer olmuyorsa işte bu noktada bir sıkıntı var. Bu sıkıntılar neler olabilir? Basit bir şey söyleyeceğim. Tembellik. Uber, DoorDash, Lyft gibi uygulamalar size genel olarak saat imkanı sağladığı için, yani saatiniz sınırsız olduğu için istediğiniz saatte işe girip istediğiniz saatte işten çıkma özgürlüğüne sahip olduğunuz için sizi tembelleştiriyor. Günün sonunda İngilizceniz çok iyi bir hale gelmiş olsun. Genel olarak ikili iletişimleriniz kuvvetli olmuş olsun. Baktığınızda ama günün sonunda sıkıntı. Neden sıkıntı? Çünkü tembelleştiniz. Bunları kullanmak istemiyorsunuz. Bu cidden yaşanan bir durum ve çok yaşanan bir durum. Bu yüzden dolayı olabildiğince Uber, Lyft gibi rideshare, yani e, gerçek bir iş değil, başınızda menajer olmayan bir işten olabildiğince hızlı kurtulmaya çalışın derim ben. Çünkü kurtulmazsanız dediğim gibi günün sonunda sıkıntılar oluşmaya başlıyor. Şimdi genel olarak ilk bir yılı tamamladık. Birinci yılın sonunda artık kesin yapmış olmanız gereken şeyler var. Örnek veriyorum, nedir? Bir kredi kartı ol- açmak ve bunu düzenli olarak artık kullanıp hayatınıza adapte etmek. Bu neden önemli? Kredi kartı dediğimiz şey arkadaşlar, sizin burada kredi skorunuzu oluşturan şey. Bu kredi skoru size on bin dolarlık bir arabayı on iki bin dolara da aldırabilir altı yıl vadeyle. on bin dolarlık bir arabayı yirmi beş bin dolara da aldırabilir. Ben arabamı alırken kredi skorum çok düşüktü. Çok aceleye getirdim. Bu konuya da gireceğim, araba alma konusuna. Durum böyle olunca ne oldu? on sekiz bine aldığım arabanın geri ödemesi otuz iki bin dolar oldu. Çünkü deli gibi bir faiz, yüzde yirmi bir faiz biniyordu yıllık. Durum böyle olunca ben hesapsız kitapsız hareket ettiğim için ve kredi skorum düşük olduğu için eksiye düştüm. sekiz bin dolar borç, yani sekiz bin dolarlık toplam bir maliyetle arabamı sattım. Onun da videosu var kanalda. Şuradan bir yerlerden kartlara koyarım. Bakabilirsiniz. Bu arada kanala hala abone olmadıysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. YouTube'un algoritması yüzünden şu anda birazcık düşmeye başladı izlenmelerim. Eğer içeriğimi faydalı bulduysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Araba demişken şimdi araba konusuna geçelim. Araba konusu nasıl oluyor? İlk önerim, ilk ve en önemli önerim.
Bu rent-a-car işinden iki üç ayda kurtulmaya çalışın. Gerekirse iki iş birden yapın. Örnek veriyorum işte bu Craigslist'ten günlük işler bulun. Oradan aldığınız parayı kenara atın. Haftada iki yüz dolar demiştik, ayda sekiz yüz dolar. At kenara. dört ay sonra sekiz yüz dolardan üç bin, üç bin beş yüz dolar civarında bir paranız oluyor. Ve bu üç bin beş yüz dolarla böyle giriş seviyesi Prius, Ford Focus tarzında bir araba rahatlıkla alabilirsiniz. Kendi arabanızı alın. Bir kendi taşınmaz malınız olsun. Yani paraya sıkıştığınızda o arabayı satıp nakite geçebilirsiniz. Veya yani, e, araba için artık bir masraf yapmanıza gerek kalmaz. Kira ödemezsiniz. Bu arabayı alın, para biriktir. Çalışın, para biriktirin. Biriktirdiğiniz parayla artık bir yılınız da doldu ya, artık bir kendi evinize çıkmaya çalışın. Çünkü kişisel alan ve hani o, e, özel alan olması çok ayrı bir nokta. Mesela bir kafanızın uyuştuğu biriyle birlikte eve çıkın veya yeni ta-, yani tanıştığınız, anlaştığınız biriyle. Bu sizi hem sosyal olarak bir adım daha ileri atacak hem de genel olarak baktığımız zaman daha rahatlatacak. Psikolojik olarak diyeceksiniz ki tamam, ben artık yaşamaya başladım. Evinizi de hallettikten sonra arabanız da var, eviniz de var. Ne kalıyor geriye? Gerçek bir iş. İşte bu durumda insanların en çok zorlandığı nokta. Çünkü nasıl iş aranması gerektiğini veya ne iş yapabileceklerini bilmiyorlar. Çok görüyorum Facebook'ta işte Türk gruplarına yazıyorlar. İşte New York'tayım, işte şu yaştayım, daha önce bilmem ne ustalığı yaptım, iş arıyorum. Abi böyle aranmaz iş. Yani işveren seni aramaz, sen işvereni ararsın. Bu her zaman böyledir. Yani işveren sizi arıyorsa bilin ki ortada bir sıkıntı vardır. Ya size düşük maaş verecektir, elden mesela kaçak, ya da iyi bir para vermeyecektir ama sizi bir şekilde ikna etmeye çalışacaktır. İşte bonuslar var, o var, bu var. Böyle bir iş olmaz. Saatlik ücretiniz belli olacak, ne iş yaptığınız belli olacak. Böyle bir iş bulmak için de yapmanız gereken şey şu. Birincisi bir resüme oluş-, oluşturuyorsunuz. C V yani Amerika'daki C V biraz daha farklı. İnternete girerseniz görebilirsiniz. Bir tane videomda hatta linklere koyarım. Bir site var. O siteden direkt oluşturabiliyorsunuz. Bakın şöyle bir püf noktası söyleyeceğim. Eğer İngilizcenize güveniyorsanız, yani siz kendinizi iyi ifade edebilecekseniz veya uzmanlığınıza güveniyorsanız Türkiye'de abartarak referans yazın. Siz anladınız benim dediğimi. Örnek veriyorum, çok güzel bir re-, restoran var. Aşçısınız. Orada çalışmadınız ama hani böyle yani çalıştım yazabilirsiniz bence. Böyle yaparsanız bunun sonucunda size çok fazla artısı olacaktır. Çünkü referansınız olduğu için insanlar genel olarak sizi deneyimli görecektir. Böyle de bir gerçek maalesef var yani Amerika'da. Bunu yaptıktan sonra Indeed, Craigslist gibi platformlarda iş başvurularına başvurun. Zaten Indeed'de falan iki tıkla işe başvurabiliyorsunuz hemen. Ama asıl püf noktası şurada. Gidin konuşun falan filan değil. Bir restoran gördünüz diyelim ki ve beğendiniz. Hemen Google'a yazıyorsunuz restoranın adını.
İnternet sitesine girdiğinizde en altta kariyer kısmı olur. Bu kariyer kısmına girin, bakın ne arıyorlar. Dishwasher bile arıyorlarsa çok rahat bir şekilde bu arada dishwasher'lık yapabilirsiniz. Hatta Uber'dense ben dishwasher'lık yapmanızı tercih ederim açıkçası. Çünkü saatlik ücretiniz olur, bir sigortanız olur. Sigorta çok önemli. İlk yıl sigortasız hadi bir şekilde hallettiniz ama ikinci yıl girdiğinizde artık işler değişiyor. Artık hani kurulu bir düzeniniz var, anladınız mı? Bırakıp gidemezsiniz bir hastalık durumunda. Ha bazıları var direkt ben para kazanıp Türkiye'ye döneceğim mentalitesiyle geliyor. Ben burada Amerika'da hayat kurmak isteyenler için bu bilgileri sağlıyorum. Bu da önemli bir detay. Yani sağlık sigortası o bu şu olan gerçek bir işe girin. Ve dediğim gibi kariyer kısmından çok rahatlıkla iş imkanlarına bakabilirsiniz. Genel olarak oteller mesela çok dile takılmadan insan alır veya restoranlar, restoranlar back of house dediğimiz mutfak kısmına çok takılmadan alır. Ve iyi bir aşçı, iyi bir aşçıdan kastım böyle iki üç yıldır bu işi yapan, artık hani işi öğrenmiş bir aşçı burada senelik rahatlıkla altmış yetmiş bin dolarlar kazanabilir. Çünkü aşçılıkta artık maaşa geçiliyor belli bir kademeden sonra ve size saatlik ücret vermiyorlar artık. Senelik sana mesela altmış bin dolar veriyorlar. Sen onu normal aylık maaş şeklinde alıyorsun. Haftada beş gün iş, hafta sonları iki gün izin. Bu şekilde çalışıyorsun. Yani demem o ki kurul, düzeninizi kurun. Siz ne kadar Amerika'da hızlı düzen kurarsanız o kadar hızlı bir şekilde hayatınız yerine oturur. Bu en önemli part. Artık diyelim ki düzeninizi kurdunuz. Hayatınız yoluna oturdu. Şimdi artık yapmanız gereken son adıma geldik. Son adım birazcık meşakkatli, böyle yorucu, zorlu bir aşama ama bunu yapabilirseniz, bu yapmak zorunlu değil. Ama yapabilirseniz artık hani Türkiye'ye vesaire başka bir ülkeye ihtiyacınız kalmaz. Amerika size her açıdan yeter. Bu da eğitim. Amerika'da eğitimli insanların aldığı parayla eğitimsiz, vasıfsız dediğimiz insanların aldığı para arasında inanılmaz bir fark var. Yani basit altı aylık bir bootcamp'e girip I T sektörü, bilgisayar sektörü üstüne sertifika alın ve bu bootcamp'lerin sonunda çoğu firma size zaten, e, iş buluyor. Ve böyle bir imkanı kullanırsanız günün sonunda senelik çok çok güzel paralara iş imkanına sahip olabilirsiniz. Veya mesela community college. Gidin bir community college'a girin. iki yıllık basit bir şey bitirin. Örnek veriyorum. İşte doktor asistan. Şu an salladım. Doktor asistanlığı yapın. Senelik yine güzel bir para alırsınız. Bir gerçek mesleğiniz olsun. İnsanlar size ne sor-, ne iş yapıyorsun diye sorduğunda ben işte doktor asistanıyım, ben bilişimciyim, ben işte bilmem neyim diyebilin. Network her şeydir ve bu okullar size inanılmaz derecede network sağlayacak yerler. Zaten okulda network yapılır. Çünkü birlikte okuduğunuz herkes bu sektörün içine gireceği için günün sonunda sektörde bir sürü istemediğiniz kadar tanıdığınız insan olur ve bugünün sonunda size bir community oluşturur. Örnek veriyorum, Türkiye'de nasıl arkadaşlarınız var, böyle farklı arkadaş grupları. Okullar ve eğitim sistemi burada en kolay arkadaş edinip topluluk yaratabileceğiniz şey. Bu yüzden dolayı yaşınız kaç olursa olsun bu arada. Amerika'da genel olarak yaş bir sıkıntı değil. Okula gittiğimde gördüm. Yani sınıfta otuz otuz beş yaşında insan da var, on sekiz yaşında insan da var. Bu yüzden dolayı Bunu çok kafanıza dert etmeyin ve gerçek bir meslek öğrenin, sahibi olun. Mesela Türkiye'den gelenler elektrikçilik yapabilir, su tesisatçılığı yapabilir. Çok çok iyi para kazandırıyor. Basit bir lisans bile de, yani bir lisans alırsınız, bir eğitim alırsınız ve günün sonunda artık lisanslı, sertifikalı bir e, mesela işte tesisat uzmanı olursunuz, havalandırma uzmanı olursunuz. Türkiye'de yani bu meslekleri yapan çok insan var veya mesela araba işine girerseniz çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Bir dealership'le anlaşıp bir dealer lisansıyla mesela auction'lara, açık arttırmalara girip basit hasarlı arabaları alıp kendiniz tamir edip satabilirsiniz. Bu tabii günün sonunda, hani son noktada ulaşacağınız konumdan bahsediyorum. Ve sözlerimi şununla bitirmek istiyorum. Amerika'ya gelmenin ne aşamasında olursanız olunun, az veya çok demeden on dolar bile olsa kenara bir yatırım hesabı açın, para atın. İnanın bana, günün sonunda birikecek miktarı siz bile tahmin edemezsiniz. Öyle büyük hani artıları var. Bana güvenin ve bir hesap açın. Aylık yüz dolar, iki yüz dolar fark etmez. Atın kenara. Günün sonunda bu paraya hiç dokunmazsanız belki de kırk yaşına geldiğinizde milyon dolarlarınız olabilir. Sadece şanslı olmak ve birazcık takip etmek gerekiyor bu piyasayı. Piyasayı takip edemiyorum diyorsanız da dümdüz fon alabilirsiniz. Senelik yüzde on, yüzde yirmi getiri sağlar size durduğunuz yerden. Yani ayda iki yüz dolar para atsanız deli para yapar. Yani iki yüz dolar yılın sonunda üç bin dolar olur. üç bin dolar beş, beş yılda on beş bin dolar olur ve bu katlanarak gideceği için bu on beş bin dolar büyük ihtimalle otuz bin dolar, elli bin dolar bandına çıkabilir. Ve bu parayla bir ev sahibi olup, down payment verip ev sahibi olup artık hayatınızı tamamen şekillendirebilirsiniz. Hele yani eğer yatırımdan anlıyorsanız bu parayı milyon bile yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Videomuz bu kadardı. Kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalıştım. Eğer bir hatam olduysa veya e, değiştirmek istediğiniz, düzeltmek istediğiniz bir nokta varsa deneyimleriniz de olur aynı şekilde. Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara her zaman okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Başka sorunuz varsa bana gene yorumlardan veya Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoya da like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.